BocaTrade kanalında anlatılanlar ve gösterilenler yatırım tavsiyesi değildir.
Değerli dostlarım, hepiniz BocaTrade kanalına hoş geldiniz. Her gün canlı yayın yapıyoruz. Telegram kanalımızda Boca Sinyali takip edebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz ekran kaydı da canlı yayında çekilmiştir. Anlattıklarım, gösterdiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen bunun hatırlatmasını dikkate alalım. Demo hesaplarınızda sizler de test edebilirsiniz. Demo için aşağıda açıklama kısmında bağlantı linkimiz mevcut. Buradan demo linkine tıklayarak 120 bin liralık demo hesapta sizler de işlem alabilirsiniz. Canlı yayınlara katılım sağlayıp işlemlerin doğruluğunu da kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Şimdi değerli arkadaşlar, gelen sinyale göre ben şu anda işlem alıyorum. Burada 3. tekrarıma girmek durumunda kaldım. Burada ne yazıyor? Başarılı işlemde dur. Arkasına bakın, yukarı yönlü bir sinyal geldi ama aşağı yönlü girdim. Mecbur bunun bitmesini bekleyeceğim. Bu işlem bittikten sonra ona göre yukarı yönlü devam edeceğim. Aşağı yönlü girmiş bulundum çünkü. İlk tekrarlarda olsak hemen yukarı yönlü ikinci tekrarımı yazar giriş sağlardım ama üçüncü tekrarda olduğum için burada durmak durumundayım. İşlem sonucunu gördükten sonra yukarı yönlü devam etmek daha mantıklı, daha doğru olacaktır arkadaşlar.
Telegram'da Boca, YouTube'da Boca, sıralamada Boca Boca Boca. Kanalımızı takip et, sen de Boca Team'e katıl.
Aşağı yönlü sinyalin üçüncü tekrarı başarılı oldu. Şu an yukarı yönlü gelen sinyalin ilk tekrarı başarısız oldu arkadaşlar bu durumda. Şimdi mesela 22.17 gelen sinyalin ben ikinci tekrarına girmiş bulundum. Tamam mı? Şimdi hareketli ortalamanı zaten şu anda aşağısına düşüyor gibi duruyor değil mi arkadaşlar? MACD de aşağı yönlü kırmış gidiyor. Şimdi burada da destek bölgemiz var. Destek bölgemiz birkaç kez çalışmış. Tekrar çalışma ihtimali yüksek. O yüzden desteğimizi şurada yeşil renkle gösterelim arkadaşlar. Bakın burası bir destek alanıdır. Destek noktasıdır. Yani bu noktanın aşağısına düşerse bir sonraki desteğe kadar aşağı yönlü işlemler daha doğru, daha mantıklı olacaktır. Şimdi şurayı da ince atalım. Buralar çizdiğim noktalar hep destek noktalar arkadaşlar. Bir dakikalık olarak sağlam destekler de mevcut. Buralara göre ilerleme sağlayacağız. Ama gelen anlamda bir dakikalıkta yukarı yönlü giden bir grafik olduğunu net bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Şimdi ikinci tekrar başarısız oldu. Üçüncü tekrar olarak burada giriş sağladık. Şimdi şurada bir kanalla yukarı yönlü çıkışı göstermek istiyorum sizlere. Şimdi bakın bir dakikalık grafikte durum kademeli şekilde yükseliş, değil mi? Mesela Daha da aşağısını alabiliriz ama şurada mesela yükseliş başlamış, başlamış, başlamış. Bak. Aslında şurası, yani kanal burada. Şurada bir dışarı çıkma gerçekleşmiş. Sonrasında tekrardan kademeli bir şekilde yükselişin devamını net bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Ben bunu şöyle daha net bir şekilde görüntülenmesi için şu şekilde çekiyorum. Şimdi burada neler olmuş? Bir kanal var. Kanalın içinde sürekli zikzak halinde gidip geliyor. Şimdi en dip ve en yüksek seviyelerden işlem alırsak başarı oranımız daha da yüksek olacaktır. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdi burada değerli arkadaşlar, burada çizgiyle sizlere belirteyim. Yani senaryo nedir? Mesela normalde bir tane de retest alanımız olur şöyle ortada, tamam mı? Yani ortada karar merci, yani öyle diyeyim size. Burası bir destek noktası, kanalın desteği. Buradan retest alanına tekrar gelmiş, yükselmiş, yükselmiş. Burada alanı kırmış. Burada normalde aşağı yönlü bir işlem alırdım ben. Ama iki mum yukarı doğru kapattıktan sonra yukarı yönlü devam ediliyor. Tamam mı? Ama kanal dışına çıktığı için ben tekrar kanala girişini beklerdim. Şurada iki tane mumu aşağı yönlü yaktıktan sonra 5 dakikalık aşağı yönlü işlem daha mantıklı olacaktır. Şimdi kanala girdi. Kanala girdikten sonra şu noktada normalde oyalanması lazım. Ama ne olmuş? En dip seviyede destek seviyesini oluşturmuş. Bakın burayı oluşturmuş. Bu arada işlemimiz geldi. Yukarı yönlü ben yine devam ediyorum. Kanal içerisinde olduğu için. Daha sonrasında arkadaşlar bakın destek alanından çıkıp retest alanında oyalanıp en üst limit, yani kanalın en üst tarafına tekrardan çıkmış. Buradan dip yapmış ve kademeli şekilde yavaşça yükselerek kanalın üzerinden bakın böyle artık yataya bağlamış. Yani şurası artık bizler için bir yatay seviye olmuş arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi yatay seviyede neler yapılması lazım? Arkadaşlar burada mesela kanalı, yatay kanalı sarı renkte belirteceğim sizler için. Şunları kaldıralım. Kafa karışıklığı hiçbir zaman olmasın. Mesela burada bir yatay kanal meydana gelmiş değil mi? Şimdi yatay kanalı kırdı ve yukarı yönlü çıkıyor. Fark ettiyseniz yukarı yönlü devam ediyorum. Fakat bir önceki tepkime en fazla buraya kadar almış. Yani burayı da kırarsa yine yukarı yönlü işlem devam edilmesi lazım. Tamam mı? Burada bizde önemli olan nokta Dirençleri tespit etmek, dirençlerden aşağı yönlü işlem almak ama dirençleri de yukarı yönlü mum kapatıyorsa yukarı yönlü devam etmek. Çok basit. Yani kendinizi zorlayacak veya da çok karışık gelecek bir durum yok aslında. Temel 3 tane 4 tane şey bildiğinizde gerçekten sizler de buralardan kar alabilirsiniz. Fakat bakiye çok çok önemli. 8 işlemlik bir bakiyeniz yoksa hiç işlem açmayın. Eritirsiniz. Yani ben olsam ben de eritirim. Öyle diyeyim yani. Burada iki tane çizgi çizmeyle trader olunmuyor. Bu bizim için de geçerli tabii ki. Ama dediğim gibi biz tecrübelere dayalı teknik analize göre ilerleme sağlayarak gidiş yapıyoruz. Şimdi burada normalde benim aşağı yönlü girmem doğru değil. Nedenini anlattım. Dedim ki buradaki kanalı, yani yatay olarak kanalı kırdığında yukarı yönlü tekrar aşağı yönlü gelmiş. Tekrar çıktı. Bakın buradan tekrar aşağı doğru gelmesi gerekirken mumu yukarı yönde kapattı. Mum yukarı yönde kapanınca ne oluyordu? Hala yükselişin devam ettiğini bizlere söylüyordu. Şimdi burada aşağı yönlü gelen sinyalin mantığı nedir? Tam orta alanda biraz önce gösterdiğim retest alanı dediğimiz oyalanma yaptığı, düzeltme yaptığı noktalar tam olarak burası. Yani burada ilk tekrar gelmese bile 2 ya da 3. tekrarın gelme olasılığı yüksek olduğu için bize 1 dakikalık Kripto Index'te aşağı yönlü bir sinyal geldi. Şimdi ikinci tekrarım benim 3800 lira arkadaşlar. 3800 lira olarak ikinci tekrarımı gerçekleştirdim. Biraz geç girdim. Aşağıdan aldım, fark etmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar bunun sonuçlanmasını bekleyeceğim. Diyelim bu işlem de gelmedi değil mi? Üçüncü tekrarım her zaman hazırda bekleyecek. Hazır ve nazır olacağız. Şimdi burada dikkatinizi çeken nokta şurası olsun. Bakın. Şu tepe noktalardan, bakın şu tepe noktalardan iğnelerin atıp tekrardan aşağı yönlü düştüğünü net bir şekilde görüntüleyebiliyoruz değil mi? Bakın. Şuraya iğne atmış. Tam şuraya. Ve tekrar aşağı yönlü gelmiş. Buraya iğne atmış. Tekrar aşağı. Burası zaten hacimli bir düşüş. Bu şekilde bu tepelere teması halinde, yani ileride şuraya kadar çıktı diyelim. Buradan da tekrar aşağı yönlü işlem mantıklı olacaktır değerli arkadaşlar. Tamam, bakın şu anda direnç noktasının içerisine girdi. O yüzden tekrardan aşağı yönlü bir işlem alıyorum. Tamam.
Şu anda bakın genel olarak işlemlerimiz en fazla 2'yi görmüş. Neden? Analiz yaparak ilerlediğimiz için. Normalde bu kadar sık işlem açılması doğru değildir ama yayında olduğumuz için biraz bir şeyler göstermek için her işleme giriş sağlıyorum ki sizler de buralardan kendinize birer ders çıkarın. Tamam. 20 saniyemiz var. 20 saniye sonunda işlem başarısız olursa bir sonraki işleminizi her zaman hazırda tutun arkadaşlar. Neden? Çünkü son saniyede işlem giderse eliniz ayağınıza dolanıyor. Burada rakamlar yanlış yazabiliyorsunuz. Bakmadan yazabiliyorsunuz veya da burada kendisi düzeltme yaptığında iki tane işlem tutarına girdiğinizde maksimum tutar olarak kendisi işlem açabiliyor. O yüzden bunların lütfen önüne geçmek için bir sonraki hamlenizi her zaman orada hazırda tutun. Sadece sizin işiniz şu butonlara aşağı ya da yukarı yönlü basmak olsun. Tek işiniz bu olsun. Buradan tekrardan işte sileyim de bak sildim mesela, hepsinin silinmesi lazım değil mi? 34 lira yazdı. Ben diyelim bundan sonraki işlem 9500 lira yazacağım. Bak 100.000 olarak düzeltti. Maksimum tutar 100.000'dir. Sizin bakiyenizde örnek veriyorum 23.000 lira varsa buraya 23.000 lira olarak full işlem girer. Buna dikkat edin. Silin. Tekrar silin. Tamamen TL kalsın. Daha sonrasında gireceğiniz tutarın işlemini girin. Yani burada direkt 1200 yazmayın. Bak 1200 yazacaktım. 3420. Ne alaka değil mi? Sildim şimdi. Tamamen sildim. Sadece TL'yi gördüm. 1200 mü yazdım ve beklemedeyim. Şimdi burada neler oluyor? Şöyle bakalım. Kanal içerisinde hala gitmeye devam ediyor. Retest alanında evet. Onda da hemfikiriz. Şu anda bakın mesela yukarı yönlü tırmanmaya çalışıyor. Ama alt tarafta MACD'yi incelediğimde MACD artık sıfırın altına indiğini görüyorum. Tamam. Yani burada nötr bir durum söz konusu aslında. Hacimsiz mumlar var ama yukarı yönlü giden mum grafiğinde MACD aşağı yönlü gösteriyor. Yani uyumsuzluk var. Burada sadece izlememiz gerek. Her işleme girmek zorunda değiliz. 24 saat piyasa açık. O yüzden arkadaşlar aman oradan kaçırdım, aman şuradan girseydim alıyordum, iyi ki girmemişim dediğiniz noktalar da oluyor ama dediğim gibi sizin burada dikkat edeceğiniz noktalar her işleme girmemek olsun. Sağlam noktalarda ya buradan da işte yükseliş devamı gelir vesaire dediğiniz noktalarda tabii ki giriş sağlayabilirsiniz. Tabii ki sizin sorumluluğunuz olacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın yukarı yönlü çıkıyordu. Tekrar aşağı yönlü bırakmaya başladı değil mi? Burada kanal içerisine yatay olarak kanal içerisine tekrardan girmeye çalışıyor. Fakat ben buradan bir yukarı yönlü bir işlem alıyorum. Sebebini söylüyorum.
İki tane yeşil mum yakmış. Şimdi burada MACD kesişimi aşağı yönlü vermeye çalışıyor fakat tekrar toparlıyor, yukarı yönlü çıkıyor. MACD kesişimi tam kırılacak, tekrardan yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Buradan neden girdim? Aşağı doğru iğne atıp yukarı yönde doji olarak kapattığında ben yine kârda olmuş oluyorum. Tamam mı? Neden? Bak iğneyi bu en dip seviyeye kadar attı. Ben ne yaptım? Dedim ki bir önceki mumun tam dibine gelmiş. Buradan da aşağı yönü kapatırsa bir sonraki işleme 3800 lira olarak devam edelim. Yani göze almışım. Ama burada bak biraz önce ne dedim? Doji olarak kapatsa bile ben işlemin karını almış olacağım dedim ve burada doji olarak kapattı ve ben işlemimi karla kapatmış oldum değerli arkadaşlar. Yukarı yönlü çıkmaya devam ediyor. Kırmızı noktaya geldiğinde 2 dakikalık 3 dakikalık aşağı yönlü işlemler aldığımızda daha başarılı bir sonuçla karşı karşıya kalacağız. Şimdi bunun yukarı yönlü çıkmasını bekliyorum. Sinyal gelirse sinyale göre, sinyal gelmese de manuel bir şekilde aşağı yönlü girişimi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Burada MACD beni desteklerse aşağı yönlü çok güzel olur. İşlemlerin başarı ihtimali artar. O yüzden şu anda sadece yaptığım grafiği izlemek. Dediğim gibi her işleme girmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. 24 saat açık piyasa. Yani bir günde 1 dakikalık kaç işleme giriş sağlanabiliyor? 24 çarpı 60. 1440 tane işleme giriş sağlanabiliyor arkadaşlar. Yani 1440 her dakika işleme girecek olsanız. O yüzden 10 tane girin, 20 tane girin ama sağlam yerden girin. Sağlam paraları vurun ve stop olun. Günlük zaten öngörümüz %10'dur arkadaşlar. Coşmayın yani. %10 günlük kar stopu gayet yeterli bir tutardır. Bu şekilde ilerleme sağlayın. Günlük hedefleri koyun. Günlük kar stop, zarar stop koyun. Yani şu kadar kar ettiğimde kesin olarak duracağım diye. Çarpıya basmayı bilin arkadaşlar. Yoksa sizi çarpılarlar. Bakın buradaki 22.30 sinyalde ilk tekrarda başarılı oldu. Tekrarına giriyor muyum? Hayır. Şimdi biraz önceki yaptığım şey. Bu mumun en dip seviyesine gelirse yine yukarı yönlü işlem gireceğim. Neden? MACD destekliyor. Kırmızı alana teması halinde de 3 dakikalık aşağı yönlü bir işlem alacağım. Bakın 22.33 hazırladım. Temas etti. Aşağı yönlü bir işlem gerçekleştirdim. İkinci tekrarımı hazırlıyorum. Çünkü birkaç işlem arkadaşlar en azından 3 dakikalık 5 dakikalık işlemler açıyorsanız 3 tekrar girebileceğiniz bir tutarınız her zaman köşede olsun. Bakın kırmızıya teması halinde aşağı yönlü tekrardan çekeceğini düşünmüştük. Neden? Çünkü elimizde örnekler var. Bakın 3 kere bunu tekrarlamış. Neden 4. kez tekrarlamasın, değil mi? O yüzden ben işleme giriş sağladım.
Kazanmayı öğreten, saatlerce yayını süren, hep yüz güldüren Boca Trade. Taktiği gördüm, işlemi girdim, eğitimi aldım, kârda kapattım. Eğlenceli öğretim, bilgi vermektir işim. Arama motoruna yaz Boca Trade. Telegram'da Boca, YouTube'da Boca, sıralamada Boca Boca Boca. Kanalımızı takip et sen de Boca Team'e katıl.
Bu son tekrarımda değerli arkadaşlar. Bundan sonra artık yayınımızı kapatacağım. Bilginiz olsun. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. 5 saniyemiz kaldı. Açmış olduğumuz işlemler zaten göz önünde. En fazla 3. tekrarı gördük. Bunu da sizlere ekran görüntüsünü her zaman olduğu gibi paylaşacağım. Birincisini şöyle alalım. Biliyorsunuz başlangıç sıfırdı. Şu anda 437 dolarla stop oluyoruz. Bu da 15.000 liraya tekabül ediyor. Bu da demek oluyor ki 15 işlem açmışım. Örnek veriyorum, 15. tekrardan döndük 15.000 lira. 9'dan döndük 9.000 lira. 7'den döndük 7.000 lira. Toplam girdiğiniz işlem sayısı çarpı 1000 lira. Bu şekilde sizlere söyleyebilirim. Kapanış. Bunu da paylaştım sizlerle birlikte. Yayına katılım sağlayan herkese teşekkür ederim. Saat 23'te her gün arkadaşlar VIP kapalı grupta biz işlemlerimize bu şekilde devam ediyoruz. Orada herkesin mikrofonu açık oluyor. Herkesle sohbet ede ede, daha bir şeyler üstüne koya koya, yeni stratejiler geliştirerek, yeni taktikler bularak ilerleme sağlıyoruz. Birisi başka bir şey buluyor, getiriyor, deniyoruz. Eğer faydalıysa paylaşıyoruz. Yani bir dayanışma içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Bir Boca ailesi olarak kendimize sürekli güncel kalarak bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Bunun en büyük destekçileri tabii ki sizlersiniz. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi canlı olarak işlemlere giriş sağladık. İşlemlerimiz dakika dakika şöyle baktığınızda farklı farklı işlemlerdir. Maksimum 3. tekrarı gördük. Bunun da toplam karı bizlere ne oldu? 15.000 lira oldu. Bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videoyu da beğenmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.